İyi günler değerli öğretmen arkadaşlar. Yurt dışı öğretmenlik sınavı için bir video hazırlamak istedim. Yurt dışı öğretmenlik Instagram sayfasındaki arkadaşlara teşekkür ediyorum. Oradan yararlanarak bu videoyu çekmek istedim. Sorularımıza başlayalım. Devlet Planlama Teşkilatı hangi yıl kurulmuştur? 1960. Türkiye'de aile planlaması hangi yıl başladı? 1965. Türkiye'de 1980'lerde nüfusun azalma eğilimine girmesinin sebebi nedir? İnsanların sağlık sorunları yaşaması. Aşağıdakilerden hangisi kıyı şeridinde seyrek nüfusu yerlerin olmasında bir etken değildir? İklim koşullarının olumsuz olması. Ülkemizde koronavirüse yakalanıp hayatını kaybeden ilk bilim insanı kimdir? Cemil Taşçıoğlu. Aşağıdakilerden hangisinin sık nüfuslanmasının sebebi engebeli arazide bulunmasına rağmen olumlu iklim koşullarına sahip olmasıdır? Giresun. Anadolu'da ilk yerleşim nerede olmuştur? Antalya Karain. Türklerde ikta sistemini ilk defa uygulayan devlet hangisidir? Büyük Selçuklu Devleti. Anadolu'da kurulan ilk köy neresidir? Diyarbakır Çayönü. Anadolu'da kurulan ilk şehir neresidir? Konya Çatalhöyük. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın ilk ticaret kentidir? Kayseri Kültepe. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın ilk inanç kentidir? Şanlıurfa Göbekli Tepe. Türkiye'de Paris modelli tek dairesel yerleşim yeri neresidir? Aydın Atça. Türkiye'de ilk tropikal kelebek bahçesi nerede açılmıştır? Konya. Türkiye'de hangi dönem karma ekonomi sistemi uygulanmıştır? 1923-1930 arası. Şurayı kapatalım. Birinci TBMM'nin yapmış olduğu inkılap hangisidir? Saltanatın kaldırılması. Lozan Konferansı öncesi yapılan inkılap hangisidir? Saltanatın kaldırılması. Cumhuriyet'in ilanından sonra ilk meclis başkanı kimdir? Ali Fethi Okyar. Cumhuriyet'in ilanından sonra ilk Genelkurmay Başkanımız kimdir? Fevzi Çakmak. İlk Genelkurmay Başkanımız İsmet İnönü. Türkiye'de kadınlara belediye için seçme seçilme hakkı ne zaman verildi? 1930.
Türkiye'de ilk kadın muhtar kimdir? Gül Esin. Köyün ortak işleri için köy halkından toplanan paraya ne denir? Salma. Türkiye'de ilk kadın belediye başkanı Sadiye Hanım. Bakır sattıran ya da kar yiyen olarak bilinen rüzgar çeşidi fön. Aşağıdakilerden hangisi Teke ve Taşeli yöresinin az nüfuslu olmasının nedenlerinden birisi değildir? Olumsuz iklim koşulları. Mustafa Kemal'e Atatürk soyadını verilmesini meclise kim teklif etmiştir? Saffet Arıkan. Aşağıdakilerden hangisi Tuz Gölü ve çevresinin az nüfuslu olmasının sebeplerinden biri değildir? Merkezlere uzakta yer alması. Aşağıdakilerden hangisinin gelişmişliği diğerlerinden farklı bir sebebe bağlıdır? Alanya. Aşağıdakilerden hangisi Mersin, Hatay ve Adana'nın gelişme sebeplerinden birisi değildir? Doğu ve Güneydoğu'dan çok göç almaları. Aşağıdakilerden hangisi Konya'nın gelişmesinde daha az etkili olmuştur? İnanç merkezi olması. Maden çeşitliliğinin en fazla olduğu ilimiz Elazığ. Aşağıdaki yerlerden hangisinde sulama tarımda verimliliği artırmaz? Rize. Sulama ile yetişen bir tarım ürünü aşağıdaki bölgelerin hangisinde yetiştirilmek istendiğinde sulamaya gerek duyulmaz? Doğu Karadeniz bölümü. Sinop Limanı doğal bir liman olmasına gelişmemesinin sebebi nedir? Hinterlandının dar olması. Aşağıdakilerden hangisi Güneydoğu ovalarının seyrek nüfuslu olmasının nedenlerinden biri değildir? Topraklarının verimsiz olması. Tarımda niçin gübre kullanıyoruz? Toprakta azot eksikliği olduğu için. Aşağıdakilerden hangisi tarımı geliştirme yollarından biri değildir? Nadasa bırakma. Aşağıdakilerden hangisi tarımda makineleşmenin olumsuz etkilerinden biri değildir?
İnsanların tembelleşmesi. Türkiye'de ilk koronavirüs vakası ne zaman görüldü? 11 Mart 2020. Makine kullanımı ile ilgili hangisi yanlıştır? Menteşe yöresinde etkili olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi tarımı destekleme amaçlı bir kuruluş değildir? Etibank. Türkiye'de traktör sayısının en fazla olduğu il Manisa. Milli mücadele dönemi konu edilen Zeybekler tablosu hangi ressama aittir? İbrahim Çallı. Nüfusu en az olan ilimiz hangisidir? Tunceli. İstiklal Marşı kime ithaf edilmiştir? Türk ordusuna. Ötüken bugün hangi ülke sınırları içerisindedir? Moğolistan. Aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisi diğerlerine göre soğuğa karşı daha dayanıklıdır? Üzüm. Koronavirüse karşı immün plazma tedavisi Türkiye'de ilk hangi üniversitede uygulandı? İnönü Üniversitesi. Aşağıdaki ürünlerden hangisinin ekim amacı yağ elde etmek değildir? Kivi. Türkiye'de yeterlilik düzeyi en yüksek olan tarım ürünü hangisidir? Fındık. Bolu, Erzurum, Niğde, İzmir gibi yerlerde patates üretilmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu yerlerin ortak özelliğidir? Arazilerinin volkanik olması. Türkiye'de sayıca en çok bulunan hayvan hangisidir? Koyun. Türkiye'de arazinin engebeli olması aşağıdaki hayvanların hangisi için bir avantaj oluşturmuştur? Arı. Covid-19 salgını başladığında doğal seleksiyon politikası uygulayıp vakalar artmaya başlayınca tedbirleri artıran ülke hangisidir? İngiltere. Lale Devri'ni bitiren olay hangisidir? Patron Halil İsyanı. Tarihte en çok can kaybına neden olan salgın aşağıdakilerden hangisidir? İspanyol gribi. Anadolu için Türkiye adı ilk defa nerede kullanılmıştır? Gümrü Anlaşması. Londra Konferansı'na TBMM adına Bekir Sami Bey, İstanbul Hükümeti adına Tevfik Paşa katılmıştır. Türkiye'yi Londra Konferansı'na hangi ülke davet etmiştir? İtalya. Aşağıdakilerden hangisi Lozan'da gündeme gelmesine rağmen çözülememiştir? Irak sınırı. Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı öncesi son görevi nedir? Sofya Askeri Ateşesi.
İstiklal Mahkemeleri en son nerede görev yapmıştır? İzmir suikastinden sonra. Türkiye'nin ilk ferrokrom tesisi hangi ilimizdedir? Antalya. Aşağıdakilerden hangisi Antalya'da ferrokrom tesisi olmasının sebeplerindendir? Dışa açık ticaret ve liman kenti olması. Aşağıdakilerden hangisi 3 bölgeye birden sınırı olan tek ilimizdir? Bilecik. Türkiye'de rezervi en az olan maden hangisidir? Fosfat. Dünyada ilk defa kara deliğin izlenmesi için kurulan bilim insanları içinde yer alan Türk bilim insanı kimdir? Feryal Özer. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın en yüksek asma kuleye sahip köprüsüdür? Yavuz Sultan Selim Köprüsü. İskenderun'da demir çelik fabrikası kurulmasının sebebi hangisidir? İhracat için liman kenti olması. Ereğli'de demir çelik fabrikası kurulmasının sebebi hangisidir? İşletim için gerekli ham madde olması. Ülkemizde rüzgar santrallerinin genellikle batıda olmasının nedeni nedir? Rüzgarların batıdan esmesi. Türkiye'de makine kimya tarafından geliştirilen yerli ve milli ilk solunum cihazının adı nedir? Sahra. Yeni doğan bebeklere korona ve Covid adlarının verildiği ülke hangisidir? Hindistan. Ülkemizde en büyük linyit termik santrali hangisidir? Afşin Elbistan Termik Santrali. Aşağıdakilerden hangisi farklı bir kömür ile çalışan termik santraldir? Çatalağzı. Ülkemizde doğalgaz santrallerinin hangisi ham maddeye bağlı kurulmuştur? Hamitabat. Ülkemizde elektrik en fazla hangi kaynaktan üretilmektedir? Doğalgaz. Ama son zamanlarda doğalgaz olabilir. Burada cevap kömür olarak göstermekte ama. Ülkemizde çıkarılan aşağıdaki madenlerden hangisinin yanmazlık özelliği vardır? Asbest. Ülkemizde aşağıdaki illerden hangisinde altın çıkarılmaz? Eskişehir. Hidroelektriğin en fazla üretildiği bölgemiz hangisidir? Güneydoğu Anadolu bölgesi. Aşağıdakilerin hangileri Türkiye'nin doğalgaz depolama alanlarıdır? Tuz Gölü, Tekirdağ, Ereğli.
Aşağıdaki kentlerden hangisi sanayileşememiştir? Yalova. Aşağıdaki sanayi tesislerinden hangisi bulunduğu yerde ham maddeye dayalı olarak kurulmuştur? Seydişehir boksit tesisleri. Marmara bölgesinin sanayileşmesi aşağıdaki sebeplerden hangisine bağlı değildir? Gerekli ham madde yatakları üzerinde bulunması. Burada bitirelim çalışmamızı.